Merhaba sevgili dostlarım. Kanalıma abone olup beni desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bol bol paylaşalım. Bugünkü çekimim önemli sevgili dostlar. Paylaşalım ki şimdi bugün M, I ve İ harflerini yapacağım sizler için, aklımdaki kişi için. Burada neden önemli? Tanışacak olabilirsiniz veya aklımdaki kişide bu harfler vardır sevgili dostlar. Onunla daha iyi iletişim kurmanız için çok önemli. Onu tanımanız için çok önemli. Hangi hareketleri neden yapmış olduğunu bilmeniz çok önemli. Evet, özellikle yavaş ve seçici konuşmaya çalışıyorum ki yurt dışından da izliyorlar sevgili dostlar. Bazılarının Türkçesinde problem var ve buradan herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum benimle beraber olduğunuz için. Evet, hazır mıyız? Başlıyoruz. İsminin içerisinde M harfi olan aklımdaki kişiyle ilgili bakalım neler çıkacak. Evet. Kaotik ve sizi ikilemlere sokmuş bir pozisyondayız sevgili dostlar. Devam ediyorum. Daha net hepsini birleştirerek sizlere anlatacağım. Biraz bu isminin içerisinde M harfi olan sizi sıkmış. Başkaları yüzünden de sıkılmışsınız olarak gösteriyor. Tamam. Devam ediyorum. Evet. Evet, şimdi başlıyorum sevgili dostlar. Ayrıntılı da devam edeceğim. Burada isminin içerisinde M harfi olan kişi, aklımdaki kişi de evrenden enerji alıyor sevgili dostlar. Bu da demektir ki astrolojiden çok etkileniyor. Yıldız hareketlerinden, tutulmalardan çok etkileniyor. Onun için mesela güneş tutulması bu nedir? Onun sinirli olacak olduğu, tahammülsüz olacak olduğu anlamına geliyor. Burada Merkür geriledi, yok Venüs geriledi, Uranüs şöyle yaptı. Yani buradaki retrolara ve onların hareketlerine çok dikkat edin. Çünkü bunlardan aklımdaki kişi fazlasıyla etkileniyor sevgili dostlar. Aynı zamanda kendisi çok şanslı, onu söyleyeyim. Maneviyata çok fazlasıyla değer veriyor. Belirli yaşam amaçları var ve ailesine fazlasıyla değer veriyor.
Şimdi söylediklerini de aynı zamanda pat diye söylediği için, pat diye size aktardığı için bazen gelecekle ilgili yapılan konuşmalarda umutsuzluklar yaşamanıza neden oluyor. Hayatını da kendi kontrolünde tutuyor. Bakın bu zaten canınızı sıkıyor ve sinirinizi bozuyor. Sizi ikilemlerde bırakıyor ve endişeli davranıyorsunuz bundan dolayı. Kuralları var. Siz ona uymanız gerekiyor. O evet ortamı güzel idare ediyor ama burada aklımdaki kişiyi birazcık olsun ne yapmanız gerekiyor? İdare etmeniz gerekiyor. Yani yine size iş düşüyor. Oturup kendinizi geri çekip sinirlenmek yerine, ben emek verdim demek yerine ne yapacağız? Ona daha ılıman yaklaşacağız. Ailesine de değer veriyor. Şimdi ailesiyle arası kesinlikle onun arasında kalmayın sevgili dostlar. Çünkü kalırsanız inanın ailesini tercih edecektir. Pratik zekalı olduğundan da pek de kavga edilmez kendisiyle, onu söyleyeyim size. Bu da çok sinir ediyor zaten sizi, onun çekimi altındasınız ama birkaç kelimesiyle de sizi alt eder. Sevdikleri için de her şeyi yapar. Bakın eğer isminin içerisinde M harfi varsa bu aklımdaki kişinin ve sizi sevmişse, size güvenmişse tamam, şüphe duymayacaksınız ama size güvenmediyse felaket oynar, onu söyleyeyim. Sizi sevdiğine inanıyorsanız ondan şüphe duymayın. O tarz hareketler yapmayın, kıskançlık yapmayın. O zaten size göre davranacaktır. Bakın burada aynı zamanda arkasında saklamış olduğu kanatları var. Her zaman gizemli bir havası da söz konusu. Şimdi kendisine güveniyor, pratik zekalı ve sürekli hareket halinde olması söz konusu. Bunun için de canınız sıkılıyor. Hani bana ne zaman zaman ayıracaksın? Beni gerçekten seviyor mu? Zihni de sürekli meşgul. Şimdi kendi yapması gerektiği işleri var. Bunları da bırakmayacaktır. Size belirli bir zaman ayıracaktır. Onunla beraber olmak evet biraz zor ama size emek verip sizi gerçekten sevdiği ve güvendiği andan itibaren olaylar değişecektir. Burada genel olarak görmüş olduğum aklımdaki kişide daha tam net oturtamamışsınız sevgili dostlar. Şimdi bu yıkılmaz, onu söyleyeyim. Kararlıdır, istikrarlıdır. Yaptığı işleri mutlaka başarma Hedefinde. Çünkü emeğinin karşılığını alamazsa eğer hemen direkt arkasını dönüyor. Bu iş olabilir, aşk olabilir, sevgili olabilir, hiç önemli değil. Aile olabilir ki aileye kolay kolay arkasını dönmez. Çünkü çok bağlıdır. Özellikle çocuk olduktan sonra gerçekten iyi bir partner olacaktır. Bakın bunu unutmayın. Parayı çeken bir yapısı söz konusu. Bu arada yaşam amaçlarına mutlaka ki ulaşır. Para ona akıyor. Sevginizden eğer şüphe duyarsa, sizinle sürekli tartışırsa sizden uzaklaşır. Bunu yapmayın. Tartışmaya kesinlikle girmeyin. Onu kızdırmayın sevgili dostlar. Olur mu? Yenilgiyi zaten sevmiyor, kararlı. Sabırlı olması biraz zor. Hani sabırsız ya. Ve zekası o kadar güçlü ki sevgili dostlar, buradaki isminin içerisinde M harfi olan aklımdaki kişinin onu kandırmanız çok zor. Çok zor. Ve kendisi temkinli ilerliyor. Ortamlarda da kendine güvendiği için sevilmese bile hiç önemli değil. Düşman olarak gördüğünü zekasıyla, laflarıyla alt eder. Dan diye sizi bırakır. Tartışılmaz. Kesinlikle tartışmaya girmeyin lütfen. Çok da mücadelecidir, onu söyleyeyim. Eğer isminizde veya onun isminde M harfi varsa, şimdi onun isminde zaten M harfi var. Eğer sizin de isminizde M harfi varsa harika bir ikili olursunuz, onu söyleyeyim. Ruh ikizinizdir. Büyük bir ihtimalle ruh ikizinizdir. Çok iyi anlaşırsınız. Birbirinize kartlarınızı açık oynarsanız eğer. Şimdi ortamı da yumuşatır. Güzel bir birliktelik olacaktır aslında ve şu yaşamış olduğunuz sorunları eğer beni çok iyi dinlediyseniz, isminin içerisinde M harfi olan kişiyi de çok iyi anladıysanız beraberliğiniz çok uyumlu gidecektir. Ama burada şu an benim görmüş olduğum kartlarda nedir? Sıkıntı var. Bakalım, devam ediyoruz. Evet, gizemli hallerinden kaynaklı olarak pek emin olamıyorsunuz zaten bu aklımdaki kişiyle ilgili. Şimdi hedefleri var. Bu hedeflerinden dolayı biraz olsun sizden uzaklaşma pozisyonunda söz konusu sevgili dostlar. Ama onunla beraberken bakın sorunlarınız var. Bu sorunları ortadan kaldırmanız gerekiyor. Pek belli etmiyor size yönelik olan duygularını, isteklerini. Aslında çok açık, net konuşan bir kişi ama Siz gücü seviyorsunuz. Biraz düşüncelerinizde, isteklerinizde ona çok fazla anlam yüklediğiniz için sıkıntı yaşıyor. Bir taraftan size değer veriyor, bir taraftan sıkıntı yaşıyor. Görüşmediğiniz zamanlarda sizi çok merak ediyor. Ama sinirlerinizde birbirinize kırıcı kelimeler kullanmazsanız eğer ortaya güzel bir aşk çıkacak. Ama bakın beni dinledikten sonra ona çok anlam yüklemeyin. Mesela o bir yerde bir asgari ücretle çalışıyorsa ben şunları şunları istiyorum yerine ben hani aile durumuna göre, senin durumuna göre hareket etmek istiyorum dediğin andan itibaren bakın gerçekten güvenip çocuğunuz olduktan sonra hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Güven üstüne kuruludur burada. Onun için güzel bir aşk için baş tacı edilmek için gereksiz yere sinirlerinizi bozmayın. Açık sözlü olduğunuz zaman aklımdaki kişiyle her şey gerçekten yolunda gidecektir ve şu an yaşamış olduğunuz sorunlar da ortadan kalkacaktır. Evet, yani konuşan kartlarda diyor ki empati yap ve olgun davran diyor. Bu beraberlikle ilgili endişelenmene gerek yok diyor. Bu kişiyle ilgili her ne istiyorsan şu an durumlar gerçekleşmemiş olabilir, uygun değildir, endişelenme diyor. Şu an istediğin şeyler olmuyorsa gelecekte çok daha iyi olaylarla gerçekleşecek olduğu için. Bunu unutma. Derin bir nefes al ve kaygıyı bırak sevgili dostum. Ne diyor? Empati yap diyor. Yani aklımdaki kişiyi daha iyi anlayıp kendi hareketlerini de değiştirebilirsin. İnatlaşmalı gidersen bu ilişki biter. Ama burada inatlaşmalı gitmeyecek olduğunu gösteriyor. Beni dinlersen sevgili dostum hemen bu ilişkiyi kurtarabilirsin. Çok fazla anlam yüklemiyoruz. Anlaştık mı? Evet, isminin içerisinde M harfi olan aklımdaki kişiyle ilgili durumumuzu hallettik. Şimdi sırada isminin içerisinde I ve İ harfleri olan aklımdaki kişi için kartlarımı çekiyorum. Gizemli, sevgiyi seven birisi ama çabuk da sinirleniyor. Evet, şöyle koyalım. Masam biraz dar olduğu için. Bakalım. Evet. Fena değil yani. Güzel çıktı.
Çabuk ikna olması biraz zor. Tamam. Başlıyorum. Şimdi şöyle mantığı güzel sevgili dostlar. İsminin içerisinde I ve İ harfleri olan aklımdaki kişinin güzel konuşan birisi. Sevgiyi, aşkı çok seviyor. Yani mantığı bazen sevdiği zaman devre dışı kalıyor. Sevgi, aşk, işte beğenilmek bu çok önemli ve bu şekilde kendisi başarılı oluyor. Bakın bu çok önemli. Yani sizi dinliyor, yönlendirilmek istiyor belki de. Ona mantıklı gelecek. Hep onun yanında olduğunuzu göstermeniz gerekiyor ki bu da birazcık olsun sizin fedakar olmanız gerekmiş olduğunu gösteriyor. Şimdi burada ana bir nokta var. Bu nedir biliyor musunuz? Sizi de çok sinir edecek bir olay. Şimdi ailesine değer veriyor. Arkadaşlarına değer veriyor. İş arkadaşlarına değer veriyor. Siz ana noktasısınız ama şimdi diğerlerine çok bağlı olmuş olduğu için sahiplenme özelliği de var aynı zamanda. Ne yapacak? Sizi bırakıp hemen diğer arkadaşına gidebilir. Öbür arkadaşına yardım etmeye gidebilir. Annemin bana ihtiyacı var deyip yanınızdan gidebilir. Annem beni yemeğe çağırdı deyip sizin hazırladığınız yemekleri bırakıp annesine yemeğe gidebilirsiniz. Yani bunları da göz önüne alın lütfen. Şimdi ailesi bu durumlarda da hani ailesinin de hisleri çok güçlü. Kendisinin de hisleri çok güçlü. Yalan, riya fark ettiği anda, çünkü kendisine çok güven duyuyor ve gelecek planlaması yapıyor. Bunları fark ettiği anda size oyun oynar. Bakın çok akıllıdır. Aile önemli, aileyi korumak önemli. Kime emek veriyor bu çok önemli. Burada dengelemeniz gerekiyor. Bakın onun akıllı olmuş olduğunu sakın unutmayın. Sizinle oynar. Dengelemeye çalışır ama eğer dengeleyemezse ruhsal yönden kendisinin dengesi bozuluyor ve morali çok çabuk bozuluyor ve hemen tık kendi kabuğuna çekiliyor. Onun için enerji ve şifa çalışması var. Depresyona çok çabuk giriyor. Verdiği kararları uygulamakta geç kalıyor ya da vazgeçiyor. Çünkü karanlık noktaları çok fazla var. Bu karanlıkta da çok takılı kalamıyor. Onun için vazgeçme özelliğine sahip sevgili dostlar. Ama şöyle bir pozisyon da var. Tekrardan tık buraya geliyorum. İşte duygusal davranıp Bir takım olaylar yaşadığında, başarısızlıklar yaşadığında şimdi diğerlerini de suçlama özelliği çıkıyor burada. Kafası karışıkken kararlar alıyor çünkü ve başkalarını suçlayabilir. Yani sizi de suçlayabilir. Şimdi yönlendirilme bekliyor ya, insanları da dinliyor, bu çevresini de dinliyor. Ona göre hareket ediyor. O zaman para kayıpları olur. Siz şikayet edebilirsiniz. Çok fazlasıyla arkadaşlarını dinliyor. Onlardan akıl alıyor. Beni fazla dinlemiyor gibi de düşünebilirsiniz. Ama kendinizi dinlettirmeniz için lütfen mücadele vermeniz gerekiyor. Aşk onun için önemli. Bundan dolayı sürekli kendinizi yenilemelisiniz. Sürekli ona sürprizler yapmanız gerekebilir. Birazcık yorucudur. Ama çok da şanslı. Yani bunu söylemeden geçemeyeceğim, bir güveni var ki sırtı yere gelmiyor. Çok şanslı, öğrenmek, ilerlemek onun için çok önemli. Hele yeni bir iş keşfetmek. Bakın eğer sizi aldatırsa keşfetmekten kaynaklı olarak. Şimdi sizi keşfetti ya, heyecanı gitti, aldatma pozisyonuna geçebilir. Bu konuda lütfen dikkat edin. Eğer burada işi öğrenmiyorsa, farklı tavır ve davranışlara geçmişse buna çok dikkat etmenizde fayda var sevgili dostlar. Burada tehlikeli, dik durmayı seviyor. Aile çok önemli. Devam ediyorum. Hedeflerine doğru giderken sizi yalnız bırakma pozisyonu olabilir. Hatta bir takım sıkıntılar da yaşamışsınız. Bölünmeler, bir süre görüşmeme, arkasını dönme pozisyonu çıkmış. Ama aşk onun için önemli olmuş olduğu için, vermiş olduğu emek önemli olmuş olduğu için sizden de vazgeçmeyecek olarak da gösteriyor. Çok hoşgörülü. Yani yanlışları affedebiliyor. Mantığı geri plana gittiği için hani o an tartışmıştır, kavga etmiştir, ertesi gün gelir, ne haber, nasılsın, işte ismin içerisinde İ harfi olan aklımdaki kişi dediği andan itibaren affedebilir. Onun için hani ya ben onun için şu kişiyle konuşmuyordum, bak gitti konuşuyor. Yani bu tarz olaylar da yaşarsınız sevgili dostlar. Biraz arkadan konuşuyor gibi olur ama aklımdaki kişi biraz sıkıntılı. Hani bunu bilerek davranın lütfen. Şimdi sahiplenme özelliğinden kaynaklı olarak bunlar oluyor. Yani ailesinde yanlışlar olur, çabuk affeder. Ama ailesidir, emek vermiştir, sahiplenmiştir.
Tartışır, sahiplenmiştir. Koruma özelliği yükselir. Her ne olursa olsun yanlışları kapatır. Bu çok önemli. Aman diyeyim ki yani onun sahiplenmiş olduğu işte bir köpeği dahi olsa kötü konuşmayın, direkt size tepkilenir. Sürekli bir mücadele içerisine girerseniz kaybedersiniz ki burada şu an ben kaybetmiş olduğunuzu görmüyorum zaten ama ihmal edilmiş olduğunuzu görüyorum. İçine kapanıyor. Bu içine kapanma olayı sizi çok yoracaktır. Çünkü depresif, biraz hani spiritüel olaylara da ilgisi olabilir, işte araştırır, astrolojiydi, bu tarz olaylarla da ilgilenme durumu yüksek bu kişinin. Yalnız şimdi şöyle bir durumda var, içine kapanık, geri çekildi, siz sandınız ki arkasını döndü bana, benden ayrıldı ama halbuki sizden adım bekliyor. Onun için zaten birisi onu sinir ediyor. Ona gittiği zaman da o kişiyi çok rahatlıkla affedebiliyor. Hani sanki çocuk gibi düşünelim. Depresif halleri de biraz can sıkıcı. Yalnız hedeflerinize çok rahat bir şekilde ulaşacaksınız. Aslında bana göre kolay bir kişi bu. Sizi üzecektir ama kolay sevgili dostlar. Şimdi devam ediyorum. Sessiz kalmayın, olur mu? Aranızda yaşanılacak olan problemlerden dolayı burada bu ilişkiyi yürütecek olan kişi sizsiniz. O bekler. Biraz kapris yapar, sonra tamam der. Bekler sevgili dostlar. Sessizliğine çok aldanmayın. Ona karşı dişi olduğunuz zaman veya erkekse hiç fark etmez. Evet, denge bozulduğu anda üzülüyor. Siz de üzülüyorsunuz. Gerçekten zor bir kişilik. Yani sizi hırpalayacaktır. Geçmişteki aşklarıyla bile affeder, konuşur ama gelir der ki hani seni de çok seviyorum tarzında ama o da benim arkadaşım, hani emek verdim, neden kötü olayım tarzında bir takım durumlar söz konusu. Onun için zaten burada aklımdaki kişiyle ilgili sıkıntı ve sorunlar yaşıyoruz sevgili dostlar. Bunu yapmayalım. Şimdi bu kişiyi daha iyi anlarsak eğer bu ilişkide biz başarılı oluruz. Aman işte eski sevgilisiyle görüştü. Hayır, sen de gidip tanışacaksın. Ona ne kadar sahip olmuş olduğunu göstereceksin ve dokunsal aynı zamanda. Ona dokunarak, sinirlendiğinde yumuşatarak bu sistemde ve onu savunarak konuşursanız eğer, onun hatalarını ortaya dökmezseniz eğer, isterse 1000 tane karşı cinsin arasına girsin, asla gitmez. Burada bu ilişkiyi yürütecek olan sizsiniz. Eğer beni dinliyorsanız Eğer beni çok iyi anladıysanız sevgili dostlar, bu ilişkiden vazgeçmek yerine yürütebilirsiniz. Peki nasıl devam edecek? Eğer beni dinleyip benim dediğim sistemde ilerlerseniz, evet, evren sizi bu beraberlikle ilgili destekliyor. Eğer bekarsanız alınacak olan bir takım kararlarımız var. Bu kararlar doğrultusunda da ilişkinizdeki sorunlar ortadan kalkacaktır. Eğer evliyseniz boşanmaktan vazgeçeceksiniz ya da sinirlerinizi bozmaktan vazgeçeceksiniz.